Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle aklındaki kişi ve üçüncü kişi açılımı yapacağım. Evet, bakalım aklınızdaki kişi ve üçüncü kişi şu an ne durumdalar, neler yaşıyorlar kendi hayatlarında. E, aklınızdaki kişinin e, size dair bilinçaltında ne var, size ne söylemek isterdi ve bu ilişkiyle ilgili ilişki, almanız gereken ilişki şifalandırma mesajı nedir? Bunlara bakmış olacağım. Evet, kanala destek için kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Videoyu hype ederek de videonun öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz. Güzel olumlu enerjiler üzerinize çekebilmek için de yorum aldım kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları, emojiler kullanabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot Astro Instagram adresinden mesajınızı atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Şimdi bakacağız öncelikle aklınızdaki kişinin genel ruh haline ve üçüncü kişinin genel ruh haline. Katina destekli bir bakım oluyor arkadaşlar. Üçüncü kişi varsa aklınızdaki kişiyle aranızda bu açılım sizler içindir. Şöyle alalım. Bu aklınızdaki kişi, burası da üçüncü kişi arkadaşlar. Devam edelim bakalım kartları açmaya. Enerji kartlarımızdan da alalım. Bakalım hangi enerjideler. Burç videoları izlemek isterseniz Lenora Tarot Astro olan diğer YouTube kanalıma da güncel olarak burç videoları koymaktayım. Dilerseniz kendi burcunuzun videosunu bularak izleyebilirsiniz. Evet, bir şefkatle açtık. Deneyim. Salıverme. Üçüncü kişi için sessizlik. Mücrimiyet ve düşünmek. Evet, başlayalım bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişi şu an aşk ve romantizm yaşamak istiyor diyebilirim. Böyle bir durum verdi. Aşk ve romantizm yaşamak istediği bir durum var. Keyifli bir şekilde zamanını geçirmek niyetinde, küstüğü, darıldığı partneriyle barışmak, bir uyum sağlamak e, niyeti içerisine girmiş. Bunun yanı sıra da maddi kazançlarıyla uğraştığı, kazancını artırmaya çalıştığı ve duygusal da olduğu bir durum içerisinde. Üçüncü kişiye baktığımızda daha çok stratejik yaklaşımlar yapmaya çalıştığı, kendini korumaya ve savunmaya çektiği bir durum içerisinde. Bazı e, hak ettiğini düşündüğü konularla alakalı bir cesaret e, gösterme durumu vermiş. Cesaretli, cesaretli olmak ve cesaret sergilemek istiyor. Dürüst bir e, tutum sergileme niyetine girmiş. Kendini güçlü ve enerjik hissediyor ve yine e, çevreye de e, kendini böyle göstermeye çalıştığı bir durum içerisinde. Evet, istekleri konusunda cesur olmaya çalışıyormuş. Hemen aklınızdaki kişiye geçiyorum. Aklınızdaki kişi şu an Evet, şöyle bir e, durum var. Şefkat arayışı içerisinde. Bu kişiyi şefkatle seven, art niyetsiz bir şekilde seven kişiyi özlediği ve o şefkati yine görmek istediği, hissetmek istediği bir durum söz konusu. O kişiden aldığı şefkati özlemiş arkadaşlar. Yani o kişi derken siz yine bu kişiye şefkatli bir ilişkiniz varsa, seviyorsanız, işte şefkat gösteriyorsanız, ilginiz, alakanız işte güzelse sizden bahsediyor olabilir. Kendinize göre alın, kabul edin. Biliyorsunuz şu an aklınızdaki kişiye bakıyoruz. Sonra da üçüncü kişiye bakıyoruz. Hayatlarında ne oluyor, ne yapıyorlar, ne hissediyorlar. Ona göre siz kendinize göre uyarlayın. Evet, deneyim geldi. Deneyimler, deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme ve tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlarla sınanmak. Belli ki bu kişiyle zaten bir barışmak, bir uyum istiyor demiştik tekrardan. Bir şeylerden ders almış demek ki aklınızdaki kişi. Bazı konularda sınanmış olabilir ve bu sınandığı konularla ilgili de bir deneyim kazanmış ve bir ders aldığı gözükmekte. Salıverme. Evet, bir şeyleri de artık azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davrandığı bir şey varsa inat ettiği, direndiği bir durum varsa bunlardan da artık özgürleşme ve her şeyi akışa bırakıp serbest bırakma enerjisi içerisine girmiş aklınızdaki kişi. Üçüncü kişi de ise, üçüncü kişi daha çok sessiz kalmak çalıştığı, kendi içine çekildiği, kendi içinde, kendi sessizliğinde, kendi sorularına o cevap aramaya çalıştığı, dışarıdaki yönlendirmelere işte veya dışarıdan gelen eleştirilere kulağını kapattığı bir süreç içerisinde kendi içinde bir şeyleri çözümlemeye çalışıyor. Ve mücrimiyet gelmiş. Tecrübe ettiği durumla alakalı, bakın burada da bir deneyim gelmişti. Burada da benzeri bir şey geldi. Yani tecrübe ettiği bir durumla alakalı bir pişmanlık içerisinde üçüncü kişi. Kendini suçlu hissediyor, kendine kızdığı bazı mevzuları var. Ve düşünme gelmiş. Bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması veya olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturuyor. Yani kendi kendini yargılıyor da diyebiliriz bir nevi. Bir şeyleri düşünüyor. Yani böyle oldu, olması gerekir miydi? Niye bunu böyle yaptım? Niye şunu şöyle yaptım? Aslında şöyle yapmalıydım. Aslında böyle yapmalıydım gibi gibi. Bir şeyleri böyle ölçüyor, tartıyor, düşünüyor. Bir yandan utanma duygusu, bir yandan pişmanlık duygusu, mahcubiyet, böyle durumlar var. Evet, şimdi bakalım. Klasik tarotlarımı açıyorum. Bakalım neler gelecek. Evet. Üçüncü kişiye de açalım.
İlk önce aklınızdaki kişiden yine başlıyorum. Aklınızdaki kişi şu an bir gerçekten barışma isteği niyetine girmiş arkadaşlar. Barışmak, tekrardan ilişkiyi devam ettirebilmek, ilişkiyi şifalandırabilmek, ilerletebilmek, küslüklerin, dargınlıkların gitmesi, bir kavuşmanın, bir uyumun, huzurun tekrar yakalanması, böyle niyetler içerisine girmiş aklınızdaki kişi. Bir şeyleri artık geride bırakmak istiyor. Hayatında bir değişim, dönüşüm yaratmak istiyor. Böyle bir durum var. Birilerinden yine bağlarını kopartmak da, kopartmaya da niyetlenmiş olabilir. Yeni bir hayat istiyor. Değişim, dönüşüm istiyor. Bir tazelik, yeni bir başlangıç istediği bir noktada aklınızdaki kişi. Zaten deneyimlerinden de aldığı derslerle birlikte belli ki bir şeyleri geride bırakma niyetine girmiş bu kişi. Böyle bir karar almış. Uzun süre bir şeyleri düşünmüş, kendi içinde bir şeylerin hani olması gerekenler, olmaması gerekenler üzerine bir plan program yapmış olabilir ve kendince bir şeylerin cevabını bu istirahata aldığı süreçte, yani kendini e, dinlendirdiği, kendi başına kaldığı ve kendini sorguladığı süreçte bir şeylerin net cevabına ulaşmış. Zaten şu gördüğü, işte çıkardığı derslerde bunda etkili olmuş. Yani nihayet e, bir karara varmış bu kişi. Birazcık hani işte kendi başına kalıp bir şeyleri daha derin düşündüğü e, zaman evet bir şeyleri daha iyi ve net bir şekilde algılayabilmiş. Üçüncü kişinin hali ise, üçüncü kişi şu an maddi konulara odaklanmış durumda. Bir miras alma, bir yerden bir payını alma, bir yerlerden bir para alma, e, maddi durumunu, e, maddi olarak işte kendini daha refahta, konforda hissetme gibi durumlar verdi. Yani böyle bir niyete girmiş, böyle bir istek ve arzusu var bu kişinin. Paraya odaklanmış diyebilirim. Evet, yani hayatında verdiği o uğraşların, çabaların veya maddi konularla ilgili beklentilerinin karşılanmasını istiyor üçüncü kişi. Bir yandan da işte kendinden özür dilenmesini, işte bir işte sürpriz beklediği, özür beklediği, belki bir hediye beklediği, yani karşı taraftan bir işte sürpriz, bir işte bir hareket beklediği, onu duygusal anlamda mutlu edecek, tatmin edecek bir hareket beklediğini söyleyebilirim. Böyle bir durumda verdi. Evet, bunun yanı sıra bir tamamlanma istiyor. Kendince yaptığı planlar neyse bu planların işe yaramasını ve her şeyin yoluna girmesini, bir şeylerin artık tamamlanmasını, kendini duygusal anlamda tam ve bütün hissetmek istediği bir sürece girmiş. Eğer ki Üçüncü kişi aklınızdaki kişiyle evliyse arkadaşlar, yani e, aralarındaki problemlerin düzelmesini, belki aklınızdaki kişinin ondan özür dilemesini ve tekrardan bir aile yuva olmalarını, bir bütünlük içerisinde yaşamalarını diliyor ve istiyor olabilir. Ama evli değilse üçüncü kişiyle, o, o halde bu kişinin böyle beklentileri olabilir. Bir aile yuva olabilme, hem maddi olarak kendini konforda, güvende hissetmesi, bir aile yuva özleme ve yine karşı taraftan onu sevindirecek bir adım görmek. Şimdi Katina'yı açalım hemen. Bakalım neler gelecek. Hmm. Üçüncü kişiye de açıyoruz. Evet, aklınızdaki kişiden başlıyorum yine. Şimdi aklınızdaki kişiye gelen kartta bu kadının aslında çok kurnaz olduğundan bahsediyor üçüncü kişinin. Evet, bu kadının yüzünde bir kurnazlık var. Kurnazca düşünceleri var diyor. Yani bir oyun oynuyor, bir entrika çeviriyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum verdi. İyi niyeti, suistimal ve hinlik durumları da söz konusu demiş. İyi niyeti suistimal ederek belki maddi olarak bir çıkar sağlamaya falan çalışıyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Yine kendinize göre alın ama bir kurnazlık, bir planının olduğu ve bununla ilgili bir uğraşının olduğunu söylemiş. E, aklınızdaki kişinin, aklınızdaki kişi şu an kime aşıksa büyük ve gerçek bir aşk ile her türlü o kişiyle arasındaki sıkıntının üstesinden geleceğini söylüyor Katina kartımız. Ve şüpheci, kıskanç, alaycı ve kötü bir kişinin de yine bu ilişkinin arasında olduğundan bahsetmiş. Yani bu sevdiği kişiyle arasında böyle bir kişinin varoluşundan da yine bahsediyor. Aklınızdaki kişi uyumu amaçlayan, zaten demiştik ya bir uyum barış istiyor aklınızdaki kişi diye. Evet, uyumu amaçlayan şeyler yapmaya niyetlenmiş. Şu inzivaya çekildiği süreçte, düşündüğü süreçte evet, hatalarından ders alıp uyumu amaçlayan şeyler yapmaya niyetlenmiş. Terslikler ve kötü olayların peş peşe gelmesi aklınızdaki kişiyi yormuş. Güçlü olmaya çalışıyor ve aynı zamanda da kendini bir savunma haline almış aklınızdaki kişi. Şimdi üçüncü kişiye bakıyorum. Üçüncü kişi büyülerden bahsediyor arkadaşlar. Yani üçüncü kişinin büyülerle ilgili bir durumu olabilir.
Birisi bu kişiye büyü yapmış olabilir, üçüncü kişiye. Çünkü büyüleri çözmek zorunda, büyüleri iptal etmek zorunda, yoksa düşünmeden hareket edecek ve buna pişman olacak. Yani hiç istemeyeceği hal ve hareketlerde bulunup bundan da ilgili çok büyük pişmanlıklar yaşayabilir üçüncü kişi. Pişman, pişmanlık, kıskançlık ve güvensizliğin ağır olduğundan burada bahsediyor ve dediğim gibi bir büyü var bu üçüncü kişiyle alakalı büyü meselesi. Oldukça evet. Üçüncü kişinin çok aslında tehlikeli, gerçekten hani benden uzak dursun dedirten tarzda para canlısı birisi olduğundan bahsetmiş. Burada da demiştim ya arkadaşlar, sanki paralarla ilgili bir durum var burada, bir hayali bu yani, paralarla alakalı. Evet. Dost bildiği birisinden de bir e, nankörlük göreceği gözükmekte üçüncü kişinin. Üçüncü kişinin arkasından kuyusunun kazılacağından da bahsetmiş. Şimdi aklınızdaki kişinin size karşı bilinçaltında ne var? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Size dair bilinçaltında ne var aklınızdaki kişinin? Soğukluk kartı geldi. Uzaklaştığını hissediyor. Bunun için sizi geri döndürmeye ve kendisinin sizin için önemli olduğunu inandırmaya çalışıyor. Arkadaşlar yani az önce de anlattığım gibi bu uyum, barışma, istediği, sevgisini, şefkatini istediği, dersler aldığı hatalarından işte düşünüp bir şeyler yapmaya çalışacağı o kişi sizsiniz. Gelen kartlara göre böyle. Devam edelim bakalım. Peki size ne, ne söylemek isterdi? Belli ki sizin için bir şeyler yapmak ve sizi tekrardan bu ilişkinin içine çekmek istiyor aklınızdaki kişi. Bakalım size ne söylemek isteyecek, ona da bir bakalım. Tüm kalbimle söylüyorum, seni çok seviyorum. Sizi sevdiğini söyledi. Bir de ilişkinizle ilgili ilişki şifalandırma destemizden de bir mesaj kartı alalım arkadaşlar. Sizler için bakalım ne geliyor. Gerçek sevgi. Gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven, seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Olumlama, aşkım gerçek. Evet, böyle bir mesaj aldınız arkadaşlar. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.